Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İzmir bomba yapacağım. Ben de ilk defa deneyeceğim. O yüzden çok az bir porsiyonla yapacağım. Eğer çok güzel netice alırsam daha sonra porsiyonlarımı da çoğaltıp yeniden bir video çekeceğim. İzmir bomba yapabilmek için bir kutu Nutella'm var. Yarım çay bardağı su, bir yarım su bardağı un, bir yemek kaşığı şeker, bir çimdik tuz var içinde. Malzemelerim bu kadar hamuru için. Hemen ben şimdi Nutella'mı şöyle şeker kaşığı yardımıyla şöyle yağlı kağıt koydum kabıma, hemen şöyle alıyorum. Çünkü Nutella'mı birazcık buzluğa koyup donduracağım. İzmir bombamızın içine çünkü Nutella koyuyoruz. Şöyle ben kaşık yardımıyla alıyorum Nutella'mızı. Dediğim gibi ben de ilk defa deneyeceğim için az yaptım. Yapacağım daha doğrusu. İnşallah çok güzel netice aldığımda daha büyük porsiyonlu olarak yeniden yapacağım. Şimdilik şöyle 6 kişilik bana yeterli. Gördüğünüz gibi tabağıma aldım. Hemen bu çikolatalarım buzluğa gidiyor. Evet, İzmir bombamızın sıra geldi hamurunu yapmaya. Hemen yarım su bardağı unumu kabıma aldım. Şekerimi, tuzumu da atıyorum içine. Suyumuzu da şöyle ilave ediyoruz. Hamur yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ben de ilk defa yaptığım için su biraz fazla geldi. O yüzden biraz daha un eklemesi yapacağım mecburen. Sonucu ben de çok merak ediyorum açıkçası. Hemen biraz daha un ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yarım su bardağı daha un aldım ben. Hemen şöyle hamurumu yapıyorum. Yani bir su bardağı un kullanmış oldum.
Evet, artık hamurumuz oluyor. Hemen şöyle ben toparlayayım. Evet, gördüğünüz gibi hamurum toparlanıyor. Açıkçası ben de bugüne kadar hiç bu kadar az bir malzemeyle bir yemek yapmamıştım. Benim için de çok değişik bir deneyim oluyor. Sonucu ben de çok merak ediyorum. İnşallah çok güzel bir sonuç alacağız. Hamurumu biraz dinlendireceğim. Bakın. Şöyle bir avuç kadar hamurumuz oldu. Dediğim gibi hamurum böyle bir miktar dinlenecek. 10-15 dakika dinlendireceğim. Daha sonra açacağım ve İzmir bombalarımızı yapmaya başlayacağız. Evet, İzmir bombamı hamurunu gördüğünüz gibi 15-20 dakika dinlendirdim. Ben açıkçası ilk defa bu kadar az malzemeyle çalıştığım için bunun içine bir yemek kaşığı yağ da eklemem gerekiyordu. Ben tamamen unuttum. Şu an benim hamurum yağsız. İnşallah güzel olur. Hemen ben hamurumu şöyle altındaki şeyi alalım. Şöyle az bir miktar yağ, un koydum içerisine. Altına, hamurumun altına. Hemen şöyle peziler yapacağım. Şöyle elimizle de yapabiliriz pezileri. Küçük küçük parçalar alıyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok az malzemeyle çalışmak çok ilginç bir deneyim benim için. Çünkü bugüne kadar hiç bu kadar az bir malzemeyle çalışmadım. Genelde ben çok kalabalık misafirler ağırladığım için hep böyle çok fazla yapmışımdır her zaman. Ben de ilk defa denediğim için çok az bir malzemeyle hemen deniyorum. Şöyle pizler yapıyorum. İnşallah yaptığımız İzmir bombamız da çok lezzetli ve çok güzel olur. Ve ben bunu tabii ki bütün misafirlerime, sevenlerime fazla fazla yaparak ikram etmiş olurum. Hemen şöyle biraz un aldım. Merdanemi de aldım elime. Gördüğünüz gibi şöyle açıyorum. Nutellalarım hala da buzlukta. Ben şöyle hamurumu açtıktan sonra onları da alacağım. Hemen şöyle bir taneyi açtım, kenara koyayım. Diğer hamurlarımı da açayım.
Bu da hazır. Evet, gördüğünüz gibi bütün hamurlarımı açtım. Şöyle zaten malzemem çok az olduğu için hemen buzluktan az önce ayırmış olduğum Nutella'mı da çıkarttım. Şimdi ben hemen şöyle yapayım. Fırın kabımı da aldım. Şöyle Nutella'mı alıyorum. Bakın. Şöyle yaptım. Hamurumun içine. Hamurumun fazla gelen kısmını ayırıyorum. Umarım doğru yapıyorumdur. Hemen şöyle diğer Nutella'mı da aldım. Bakın. Onu da şöyle fırın kabıma koydum. Evet, şurada bir fazlalık oluştu. Hemen onu elimle kopartıyorum. Hemen bunu da fırın kabımın içine koydum. Diğerlerini de yapıyorum aynı şekilde. Fırınımı da bu arada açtım. 230 dereceye açtım fırınımı. 5-6 dakika pişmesi bizim için yeterli olacak. Şu an benim fırınım ısınıyor. Bakın fazla kalan şu fazlalığı alıyorum. Hemen şunu da şöyle koyalım. Şu çok küçük. Şu parçayı da şuraya alıyorum. Hemen bunu da toparlıyorum. Gene oluşan fazla parçamızı aldık.
Sonuncu İzmir bombamı da hemen şöyle yapıyorum. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi 6 tane çıktı. Hemen fırınıma atıyorum. Sonucu 6 dakika sonra hep birlikte göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınıma attım. Çok küçük bir parça hamurum kaldı. Bunu da ben yapacağım. Evet, İzmir bombam pişti. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Dediğim gibi ilk defa deneyimleyeceğim. Şöyle alıyorum. İnşallah çok güzel olmuştur ve olması gereken gibi olmuştur. Şu an çok aşırı sıcak. O kadar sıcak ki. Birazcık soğusun. Hemen içine birlikte bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi az önce fırından çıkarmıştım. 1-2 dakika geçti. Hemen şöyle bir tanesini en azından biraz daha elimde tutabiliyorum. Şöyle deniyoruz bakalım. Şöyle servis tabağımı da aldım. Şöyle yapayım. Sizler de daha rahat görün inşallah. Doğru yapmışızdır. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi sonucu ben de bilmiyorum. Oh, bakın gerçekten çok güzel oldu. Doğru yaptığımızın da kanıtı oldu. İzmir bombamız. Harika oldu. Hemen şöyle tadına da bakayım. Gerçekten harika olmuş. Ben ilk defa yaptım ama mutlaka sizler de yapın. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Hemen bunun devamını da yiyeceğim. Eğer videomu beğendiyseniz videoma abone olmayı, videoma like atmayı, bakın İzmir bombanın güzelliğinden kelimelerim bile şaştı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Çok lezzetli.